Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Hakan.
Arkadaşlar biliyorsunuz biz Scorp ile birlikte ortak videolar yapıyoruz ve Scorp'taki enteresan videoları sizlerle paylaşıyoruz. Hatta Scorp'un iOS ve Android linkini aşağı bulabilirsiniz. Bu sefer de Scorp'ta açılan bir başlık olan dudaklarınızı oynatmadan konuşun gibi, evet, böyle videolar var. Arkadaşlar dudak oynatmadan konuşmaya çalışmışlar. Biz bunu çok güzel yapan arkadaşlar var. Hemen bir izleyelim o zaman.
Bu headline'ı kim açtı? Sanki kendi kendine konuşuyor gibi öyle. Aa, bakıyorum etrafa. Çok zormuş.
Sen elinde şaka yapıyorsun. Ulan sen hayırdır lan? Hayırdır sen? Hey, başarılı. Dediğiniz yok anlamıyorsunuz değil mi?
Allah belasını versin onun. Gerizekalı.
Sanki ben konuşmuyor gibi şu an.
Neden çekmeye çalıştığını anlayamıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine saçma bir headline'da
Şu köşe yaş köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada sıç köşesi. Ulan bunu dudaklarımı oynatırken bile söyleyemiyorum. <laughs> Şimdi söylüyorum.
Ya arada onu arkadaşlarıma da yaptığım için gitgide geliştiriyorum.
Sağa sola bakma, sağa sola bakma. Ben oradayım, oradayım. Oğlum niye o kadar ders çalışıyorsun ya? Ben senin vicdanınım, vicdanın.
Bu nasıl bir headline ya? Bu nasıl bir headline?
Bence o dünyanın en eğlenceli şeyi. Şu an o kadar eğleniyorum ki anlatamam. Çok önce açılmış zaten headline. Ama host atmak istedim.
O dudaklarını oynatmadan bir konuşsana.
Evet, dudağını oynatmadan nasıl konuşacaksın ya?
<laughs> Hadi bir dene dene hadi.
Kısa yıllaştıraklarınızda mısınız yoksa? Sizin yüzünüzden şu giden şu giden.
Şu an zaten çok fazla oynatabilecek durumda değil. O yüzden sıkıntı yok.
Oğlum çok ilginç görünüyoruz lan öyle. Ya açık konuşunca daha rahat oluyor biliyorsun. Çok da korkutucu. Oo.
Hı, salak onu ben de gördüm. İşte anlıyor yani, aynı şeylerden anlıyor yani, anlıyorsun.
Nasıl konuşuyor? Siz nasıl konuşuyorsunuz? Çok ayıp ya, çok ayıp.
Kimsin ya sen? Sen kimsin ya?
Şimdi öyle konuşunca sanki arkadan yeri konuşuyormuş gibi oluyor. Çok korkunç, çok oya korkunç yani. Ben şu an çok korktum kendimden.
En azından öyle şeylerde arkadaşlarının yanındayken istediğin kişi hakkında istediğin yorumu şekilde yapabiliyorsun.
Şöyle hareketsiz kalınca sanki içeriden kendi kendine düşünüyor gibi görünüyor.
Merhaba, Soner Sarıkabadayı. Kendisi yazdı, kendisi yazdı. Kirli değil, ya haslı ya tozlu.
Merhaba sevgili Scorp'lar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah rahatlık versin.
Evet arkadaşlar, gördünüz. Gerçekten enteresan yetenekli insanlar var yani.
Kesinlikle ya. Bence biz de zaten bunu deneyelim. Zaten ga- garip yetenekleri biz de başladık. Bunları bir deneyelim bakalım bizden kimler yapacak bunu.
Abi. Hani gerçekten zor bir şey yani.
Zor zor. Zor bir şey. Ne veriyorsun?
Neyse, bunu arkadaşlara çok oha veriyorum ben. Bravo yani, tebrik ediyorum. Bu arada arkadaşlar hemen şuradaki linke tıklarsanız ünlüleri taklit etmeye çalıştığımız uygulama sayesinde bir video çektik. Enteresan oldu, bir bakın yani. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.